Soyundum çileye, dönmemesine. Bilendim ışıktan gözyaşlarıyla. Acılar umudu buldurur bize. Bir zırha büründüm bu çağa karşı.
Akif İnan'ın mısralarındaki gibi o da bir zırha bürünmüştü, çağa ve dünyaya karşı. Zırhı zikirdi. Kalbinde de, aklında da, dilinde de yalnızca Allah vardı. Mehmed Zahid Kotku, halk içinde hakla beraber olanlardandı. İsterse kalbin safa, zikreyle hakkı daima. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin bu ilahisini dilinden hiç düşürmedi. Gönlünü huzura kavuşturmak için daima Allah'ın zikriyle meşgul oldu. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur ayetini ömrünün her anında yaşadı.
İsterse gel kalbin safa, zikreyle hakkı daima. İsterse gel kalbin safa, zikreyle hakkı daima. Bimar olan bulur şifa, bimar zikrullah ile. Bimar olan bulur şifa, bimar zikrullah ile.
İsteme, geri çevirme, ısrar etme. Hayatı bu düsturları uygulayarak ve peygamber ahlakını öğütleyerek geçti. O kimseden bir şey istemedi, kimseyi geri çevirmedi, herkesi kendinden üstün gördü. Nakşibendi tarikatı şeyhlerinden Mehmed Zahid Kotku Efendi, Anadolu insanının gönül dünyasını inşa eden tasavvuf silsilesinin halkalarından biriydi. on dokuzuncu yüzyılın sonlarıydı. Batılı ülkeler Osmanlı'yı parçalamak için gün sayıyordu. Derken işgal hareketine Rusya da eklendi. Osmanlı dört koldan çevrelenmişti artık. Düşmanlar çoğalmıştı. bin sekiz yüz yetmiş yedide Osmanlı-Rus Savaşı patlak verdi ve korkulan oldu. Savaşın o korkunç yüzü en çok Kafkasya'daki Türkleri vurdu. Türkler zorla Anadolu'ya göç ettirildi. İşte onlardan biriydi Mehmed Zahid Kotku'nun ailesi. Dağıstan'dan Anadolu'ya uzanan ve Anadolu'yu, dahası Anadolu insanının manevi dünyasını ilmek ilmek ören hikaye böyle başladı.
Aile Bursa'ya yerleşti. Baba İbrahim Efendi camilerde, mescitlerde imamlık yapıyordu. Takvim yaprakları bin sekiz yüz doksan yediyi gösterdiğinde Mehmed Zahid Kotku dünyaya geldi. Dev Osmanlı'nın son yılları. İmparatorluğun o eski ihtişamından eser kalmamıştı. Anadolu düşmanla çevrelenmiş, imkanlar iyice erimişti. Mehmed Zahid Kotku gencecik bir delikanlı artık. Birinci Dünya Savaşı başladığında henüz okul çağındaydı. on sekiz yaşındayken askere gitti, uzun yıllar cephede kaldı. Sonra askerliğini tamamlamak üzere İstanbul'a gönderildi. Bir cuma günüydü. Mehmed Zahid Kotku Ayasofya Camii'nde namazını kıldıktan sonra Cağaloğlu'ndaki Gümüşhanevi dergahına gitti. Bu ziyaret herhangi bir ziyaret değildi onun için. Yolculuk aslında burada başlayacaktı. Öyle de oldu. Dergahın manevi havası onu derinden etkiledi ve şeyhiyle tanıştı. Şeyhi yani Dağıstanlı Ömer Ziyaüddin Efendi. Mehmed Zahid Kotku artık onun yolundan gidecekti. Zaten o günden sonrası şeyhinin manevi terbiyesi altında nefsini ıslah etmekle geçti. Zor, bir o kadar da sancılı yıllardı. Sanki bir milletin yok edilmek istenen tarihiydi. Osmanlı artık yoktu. Koca imparatorluk tarihin en vahşi, en karanlık orduları tarafından yenilgiye uğratıldı. Ama bir şey oldu sonra. O ölüm sancısı yerini doğum sancısına bıraktı. Elde kalan tek toprak yani Anadolu. Türkler çok çekti. Savaştı ama Anadolu'yu bırakmadı. Millet kim gelirse gelsin buradan ötesi yok dedi. Yangın söndürülmüştü ve ateşin küllerinden Türkiye Cumhuriyeti doğdu. Doğum gerçekleşmişti ama sancı bitmemişti. Sancılar uzun süre daha devam edecekti. Topraklar özgürdü artık ama bu kez Anadolu'yu Anadolu yapan değerler baskı altındaydı. Birileri halkın kimliğini, tarihini, hatta giyim kuşamını engel gördü. Evet, sancılı yıllardı. Cumhuriyet halk için kurulmuştu ama halk Cumhuriyet'in parçası sayılmıyordu. Bir millet batılılaşma bahanesiyle süratle dininden, dilinden, tarihinden koparıldı. Bu bir yıkımdı, talandı. Tekkeler, zaviyeler kapatıldı. Birileri bu gidişe dur demeliydi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sadece baskıdan, batılılaşmadan, yok saymadan, ötekileştirmeden yani yasaklardan ibaret bir yer olmayı hak etmiyordu. Mehmed Zahid Kotku Efendi işte tarihin o kapkara sayfasında bir karar aldı. İstanbul artık durulacak yer değildi. Ama ümitsizliğe kapılmadı. Yolculuğuna bir süre Bursa'da devam edecekti.
Gitmek zor ama kalmak daha zordu. Sevenleri ardından çok gözyaşı döktü. Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuzdu. İstanbul'dan baba ocağına, Bursa'ya döndü Mehmed Zahid Kotku. Babası İbrahim Efendi'nin vefatıyla onun yerine Bursa'nın İzvat köyünde imamlık görevini devraldı. Vazife yirmi yıl sürdü. Tam yirmi. Talebeleriyle ayrı yirmi koca yıl. Nerede olursa olsun Allah'ın kelamını yaymakla görevliydi o. Bunu şereflerin en büyüğü olarak görüyordu. Ve nihayet bin dokuz yüz elli ikinin Aralık ayında sevenlerinin ısrarlı davetlerine cevap verdi. İstanbul'a döndü. altı yıl çeşitli camilerde görev aldı. bin dokuz yüz elli sekizin Ekim ayında da Fatih İskender Paşa Camii'ne atandı. Burası artık onun mektebiydi. İskender Paşa'da kurduğu mektepte binlerce öğrenci yetişti. Siyasi istikrarsızlıklar, fakirlik, işsizlik, eğitimsizlik ülkeyi bir virüs gibi istila etmişti. Ama hiçbiri ona engel olamadı. Hem okudu hem de okuttu. Düşünün, profesörlerin, siyasetçilerin, iş adamlarının, talebelerin yetiştiği, yetişirken piştiği, pişerken de olgunlaştığı bir mektep düşünün. İşte İskender Paşa Camii böyle bir yerdi. Görünmez üniversite deniyordu. Turgut Özal, Necmettin Erbakan, Sabahattin Zaim ve hatta Mahmut Esat Coşan Hoca gibi Türkiye'nin geleceğine, geleceğin Türkiye'sine yön veren isimleri yetiştiren görünmez bir üniversite. Nefisle mücadelede mağlup olmak, düşmana mağlup olmaktan daha kötüdür. Bu cümleler ona ait. Mehmed Zahid Kotku Efendi, sana namaz kıldırmayan, oruç tutturmayan nefis, düşmandan daha beterdir diyordu. Müslüman cennete değil, cenneti yaratan Allah'a aşık olmalı diyordu. Ona göre cennetten maksat Allah'ın rızasını kazanmaktı. O hep Allah rızası için sevdi, kızgınlığı da hep Allah rızası için oldu. Dünya fani, baki olan yalnızca Allah. Öyleyse insan fani olanı bırakıp baki olana yönelmeliydi. Tabii bu dünyadan tamamen kopmak anlamına da gelmiyordu.
İnsan birisini sever. Malı vardır, sever. Güzelliği vardır, sever. Kuvveti vardır, kuvvetinden durar, onun himayesine girmek için onu sever. Bunlar masa. Bunların kıymeti yok. Sevgi Allah için oluyor.
Özellikle üniversite öğrencileri. Onlar Türkiye'nin gelecek inşasında en kuvvetli kozu. Mehmed Zahid Kotku'nun mühendislerin üzerine titremesi belki de bu yüzden.
İslam demek, İlim demektir. İslam ilimle yaşar. İlim olmadığı yerde İslam yoktur. Yani kuru kuruya Müslümanlık olmaz. Müslümanlık ancak ilim sayesinde olur. İlim nerede varsa orada Müslümanlık vardır. Binaenaleyh bu bugün Müslümanlığı bilmeyen, Müslümanlığa yanaşmayan, Müslümanlığı hor gören, hakır gören zavallı ilimden haberi yok. İlimsiz bir insan. Bunun tarih bilgisi, efendim, şu bilgisi, bu bilgisi fayda vermez. Bilgi dedi mi Allah Teala'nın kelamından ve Resulullah'ın kelamından nur alabilmek, ışık alabilmek, faydalanabilmek. Yoksa senin tabiat bilgilerin, işte şu bilgin, bu bilgin, onlar dünyaya ait bilgiler. Biz ondan değil, biz asıl Allah Teala'nın kelamından müstefid olmak isteriz.
Ömrünü Allah yoluna adayan bir alimdi o. Dünyaya ve nimetlerine hiç kapılmayan. Gönüller fethetmeye gelmişti o. Ve fethin sonu yakındı. Yıl bin dokuz yüz seksendi. Mehmed Zahid Kotku çok hastaydı. Şiddetli ağrılarına rağmen sohbetlerine devam etti. Hatta son bir görev için hacca gitti. Ama ağrılar günden güne artıyordu. Mehmed Zahid Kotku ağır hasta olarak İstanbul'a döndü. Ve dönüşünden bir hafta sonrası, tarih on üç Kasım bin dokuz yüz seksen. Bir öğle vaktiydi. Mehmed Zahid Efendi bu dünyadaki vazifesini tamamladı.
Sadık olan gel isteri olur hakikat mazharı. Allah. Sadık olan gel isteri olur hakikat mazharı. Nusret bulur din askeri serdar zikrullah ile. Nusret bulur din askeri serdar zikrullah ile.
Öldüğüm gün tabutum yürüyünce ben de bu dünya derdi var sanma. Vefat ettiği gün takvimlerde Hazreti Mevlana'nın bu mısraları vardı. Mehmed Zahid Kotku sevgilisine, Rabbine kavuşmuştu. Mevlana'nın söylediği gibiydi. Derdi dünya değil, ahiretti. İsmi gibiydi o. Hem Mehmet, hem Zahid, hem Kotku. Mehmet'ti, övülmüştü. Dünyaya hiç meyletmedi. Çünkü zahitti. Kotkuydu o. Yani mütevaziydi. Geride onlarca eser, binlerce talebe bıraktı. Ve bir nasihat bıraktı. Kolay kolay unutulmayacak bir nasihat.
Lakin safaya erisin envar zikrullah ile. Aşık Huda'ya erişir, İksar zikrullah ile. Zikri mükerrer ede gör, bir haccı ekber ede gör. Kalbin muattar ede gör, attar zikrullah ile. Aşık olan cananına, girmiş fena meydanına, irmiş hakkın ihsanına, İsar zikrullah ile. Girmiş hakkın ihsanına, İsar zikrullah ile.